Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu renkleri kullanarak yapacağız. Gelen bir iğne oyası modeli var arkadaşlar. Öncelikle modeli gösterelim. Bizler nasıl yaptık onu göstererek videomuza devam edeceğiz. Bu şekilde bir iğne oyası geldi. Aynı renkleri kullandım ben de. Modelimiz bu. Biz bunu nasıl tığa çevirdik? Hemen onu gösterelim. Evet arkadaşlar, o gördüğünüz iğne oyasında bu şekilde tığa çevirmiş olduk. Aralara yaprak koyduk. Buralara. Bunlar da tunus motifi. Hemen başlayalım. İlk başlarken ipimi tığ battısına tutturdum. İlk tığ battısına. Şimdi burada yaprak yaparak başlayacağız. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı tığ battı içerisine girip önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Burada kaç şey yapmışız ona bakacağım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi başına 3 kez alıyorum. Girdim. 2 çektim. 2 çektim. 2 çektim. 2 çektim. Başına 3 kez aldım. Yine girdim aynı noktaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası giriyorum. 5 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnesi yaptım. 6. yuvada sabitledim. Aynı yuva içerisinde. Bir zincir çekip örümcek çekiyorum. Üzerine 6 adet zincir çekiyorum bakın. Örümcek. 2, 3, 4, 5, 6. Örümceğimin tepesine batıyorum. 6 adet zincirimi kapattım. Bir zincir çekip yine aynı boyutta çıkarken çektiğim boyutta örümceğimi çekiyorum. Aşağıdan 1, 2, 3, 4 tığ batısı atlayıp 5'e giriyorum ve kapatıyorum.
1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 3 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çekiyorum. 5 zincir, son trabzan arası girdim, kapattım. 5 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, ipim neden dolaştın sen? 4 ve 5 sık iğnemi yaptım. Yuva içerisine 6. sık iğnemi sabitledim. Bu şekilde yaprak yapıyoruz arkadaşlar aralara. Şimdi ne yapıyorum? Bir adet zincir çekip örümcek çektim. Üzerine 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Örümceğimin tepesine 6 zincirimi kapatıp bir yuva oluşturuyorum. Bir zincir çekip tekrar örümcek çekiyorum. Aşağıdan 1, 2, 3, 4 atlayıp 4 tığ batısı 5'e girip yine burada yaprak yapacağım arkadaşlar. Şuradaki olduğu gibi. 3 zincir, başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arasına girip kapattım. 5 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6.'yı yuvada sabitliyorum. Bir zincir çekip örümcek yapıp 6 zincir yuva yapacağız. Şuralar gibi arkadaşlar. Bakın bu işlemi yapıp tekrar yaprak, bu işlemi yapıp tekrar yaprak şeklinde devam edip gideceğiz. Şimdi ben buraya bir tunus anlatacağım. Şuraya da farklı bir şey anlatacağım. Size hangisi kolay gelirse onu yapmanız için. Renkli ipimi aldım, tığıma sabitledim. Önce tunusu anlatalım. Şurada 6 zincir oluşturarak bir yuvamız vardı. Biraz daha yakın çekim yaparak Bu yuvamıza, 6 zincirli yuvamıza iki örümceğin arasındaki girdim, ipimi sabitledim. Bir adet zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 2. Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 3. Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 4. Biraz geniş yapacağım rahat görün diye. Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 5. Bakın 5 tane ilmeğim oldu. Şimdi ipin ucunu alıyorum. 2 ilmeği birden kapatıyorum. Geriye gidiyorum. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. Geriye gittik. 5 zincir çekiyorum. Pardon, çok özür dilerim. 8 adet zincir çekiyorum. İlk bakın zincirin dibi. İlk yuva oluyor. Zincirin dibine girip kapattım. Bir zincir çektim, birinci ilmeğim. Hemen yandaki yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim 3. Burada son yuvamız var. Oraya da girdik. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim 4. Bu sefer 4 ilmeğimiz var. İpin ucunu aldım 2 çektim. İpin ucunu aldım 2 çektim. İpin ucunu alıp 2 çekip geriye gittim. Yine 8 adet zincir. Hemen dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Böylelikle eksiltmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir zincir çektim ilmeğime. Bu birinci. Yandaki yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim 2. Son yuvama girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim 3. İpin ucunu alıp 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2 kapattım. 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Dibine battım, kapattım. Bakın bu tarafta 3 tane kenar pimpiriğimiz oldu. İlmeğime bir zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim. 2 ilmeğim. İkisini birden kapattım. Bitti. Şimdi burayı tepe yapıyorum. 7-8 zincir çekip bakın son tepeye battım, kapattım. Buraya bir kez daha 8 zincir çektim. Aynı noktaya battım. Tepeye 2 tane batmış olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın burası tepe battığımız burası. Bir alt yuvaya kenardan girip kapattım. 7 zincirle iniyoruz burada arkadaşlar. 4, 5, 6, 7. Aynı yuvaya girip kapattım. Hani 8'le yapıyorduk ya bunları. Burada inerken 7. Orantısı anca oluyor. 8 olunca büyük oluyor. Bu taraftan inerken bu pipirik sayılarını 7 yapıyorum.
Bir zincir çekip bir alt sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çekip bir alt sıradaki son yuvama girip kapattım. Aynı yuvaya 7 zincir. 7 zincir çektim. Aynı yuvaya girip kapattım. Bir zincir çektim. Bakın yeşil yuvama giriyorum. Bir sık iğnesi yapıp bir adet de zincir çekip ipimizi kırdık arkadaşlar. İnşallah burayı anlatabilmişimdir. Gördüğünüz gibi bu motif böyle. Bunu zorlanırsanız nasıl bir şey yapabilirsiniz bu aralara? Aynı bu yaprağı yaptığınız gibi yapabilirsiniz. Aralara da renk renk renkli yapraklar yapabilirsiniz. Maviyi sabitledim. Bu 6 zincir çekerek oluşturduğumuz noktaya girip ipimi sabitledim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı noktaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 kez alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnesi yapıp 6.'yı yeşil yuvada sabitledim. Bir adet de zincir çektim. Bu şekilde yaprak yaptık. Yani bu size ağır gelir, yapamıyor iseniz aralara bu şekilde yapraklarda bunların yerine yaprak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi şöyle yaprak da yapabilirsiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın arkadaşlar.